Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde şut çekmeme challenge'la karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu şut çekmek yasak arkadaşlar. Şut çekmiyoruz. Bakalım nasıl bir challenge olacak. Gerçekten ben de merak ediyorum. Yani topu sürerek içeri girmeye, kaleye girmeye çalışacağım. Öncelikle form durumuna bakalım. Ee, Neymar, Ronaldinho diyor ama ya hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü şut çekmeyeceğiz zaten. Cruyff iyidir orada. Tamam, böyle çıkalım arkadaşlar. Ee, rakibin hemen kalecisine bakmam lazım. Oliver Kahn var. Bu çok iyi oldu. Salağın teki çünkü. Bizde de ikonu var. O da salak. Yani Oliver Kahn kötü arkadaşlar. Ben ikon diye oynatıyorum. Ee, bakalım neler olacak. Yani şut çekmeden kaleye gol atmaya çalışacağız. Yani hakikaten çok değişik bir challenge. Yaparız ya. Ya neler yaptık? Bunu mu yapamayacağız be? Yaparız ya. Abi çok uykum var ya. Çekip uyuyacağım hemen. Videoyu çekip uyuyacağım. Haydi bismillah diyelim. Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira. Ronaldo'dan Mbappe'ye doğru. Mbappe o topu al. Yani bir gel bir de beni al. Yani şut çekmeden nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi Van Basten'i kaçırdı. Messi kendi vurur artık herhalde. O yüzden vuracağı yere Maldini'yi çektim. Çok da iyi yaptık. Oliver Kahn verdi şimdi. Cafu çok güzel gördü. Robson. Yani pas yapabildiğimiz yere kadar yapacağız. Bu en önemli kural. Cık, oraya atmadım lan. Yani nasıl olacak bu hiç anlamadım ya. Çok zor abi yani. Kolay bir challenge değil. Ya maçı kesinlikle kazanmamız imkansız zaten. Çünkü top sürerek hani kaleciyi çıkartması lazım. Davies. Güzel orta gol getirir. Ya tutamadık. Bir Davies'i tutamadık ya. Çok hızlı. Geç geç geç. Zaman kaybettirme. Bakalım ne yapacağız. Robson ya. Harikasın ya. Şimdi, oha. Ne yaşadınız lan? Kante. Ne yaptı? Nedved. Ronaldo. Ya çok önceden bastım. Allah belamı versin bastım. İşlemedi. Oğlum hadi niye basmıyor tuşlar ya? Tuşlar basmadı ha. Vallahi basmadı. Böyle oluyor ara sıra. Niye oluyor bilmiyorum ya.
Frikik olursa da bu arada arkadaşlar frikik serbest vuruş hiç fark etmez. Şuta basmak yasak, haberiniz olsun. Offside. Abi çok zor. Yani sıfır sıfır berabere bitse bizim için yeter. Mbappe şimdi şuraya doğru çekelim. Aha. Mbappe gidebilir misin? Harika. Ya ya ne yapayım? Yani kaleciyi çıkıştıracak, ben de yanından gideceğim. Çıkıştırmadı nedense. Yani başka türlü atamam abi, imkansız. Bu arada böyle bir challenge var mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben daha önce hiç kimsenin yaptığını görmedim. Yani şu an aklıma geldi. Vallahi yemin ederim şu an aklıma geldi. Yani yapan görmedim. Varsa da yazın, kim yaptı bilmiyorum yani. Hiç yapanı görmedim. Rakip çekiyor tabii, rakip çekecek arkadaşlar. İstatistiksel olarak bizden üstün gözükecek. Çünkü biz yani şut çekmiyoruz. Yani sıfır şutta bitireceğiz maçı. Bakalım. İyi girdi araya. Şöyle hemen tekrardan biz oraya açacağız abi. Cafu. Şimdi Robson. Hadi. Ya ara pasına basıyorum. Niye inadına adamın üstüne atıyorsun? Bak birbirlerine çarpıyorlar. Bir tuhaf tuhaf şeyler. İşte bu abi bu. Şimdi Kylian Mbappe, Maldini yavaş bir oyuncu diye biliyorum Mbappe. Ya çok değil ama geçersin onu ya. Mbappe ile böyle arkadaşlar biraz geriden doğru hani koşup kaleci de çıkartacak, ben yanından gidip atacağım. Tabi şuta basmayacağım yine. Yanından gidip kaleye doğru boş kaleye süreriz artık. Mbappe ile yaparız onu. Bu yüzden hani sanki Ronaldo yerine Ansu Fati ile başlasak daha mı iyi olurdu bilmiyorum. Çünkü Ronaldo kaçmıyor. Yani neden kaçmıyor bilmiyorum. Ya kaçmadığı için Ronaldo ile oynamak kolay değil arkadaşlar. Kendiniz kaçırmak zorundasınız Ronaldo'yu. Yani pasa basıp kaçıracaksın. Başka bir şekilde Ronaldo ile ı-ı, imkansız. Şimdi Patrick Vieira. Di Maria. Angel Di Maria. Atamadı. Şimdi Oliver Kahn. Cruyff ya çok iyi yer tuttu ya. Bilerek tuttu o yeri galiba. Şimdi Maldini. Di Maria doksandan döndü valla. Şimdi Beckenbauer. Cafu ya şu kafa Allah'ın belası. Oraya nasıl kafayla atacaksın? Abi Allah çarpsın çok şanslıyız. Vallahi çok şanslıyız ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Kante'nin ufacık bacaklarına çarptı mı o top ya? Robson. Şimdi Mbappe. Hadi çık artık. Allah cezanı vermesin ya. Korner. Olmuyor abi ya. Şimdi şöyle yapacağım. Orta açacağım ama şöyle yerden birazcık hafif. Şunu yapacağım. Ya alacağımız maçı verdik. Neden verdik? Şut çekemiyoruz çünkü. Kural koyduk. Aptal gibi saçma sapan bir kural. Çok zor bir şey ya. Kaleciyi de çıkartmıyor abi. Oliver Kahn geldi şansımıza. Defansif kaleci geldi. Keşke hücumcu bir kaleci gelseydi de saçma sapan çıksaydı. Neuer falan gelse iyi olurdu. Çıkıyor çünkü. Oliver Kahn geldi, tıkandık, yapamıyoruz ki. Çünkü çıkmıyor Allah'ın belası. Kasmalar var. Ne oldu ya? Ne bu bağlantı abi ya? Neden var? Bak hep oluyor bu ya. Ben kaybederken son dakika hep kasıyor bu ya. Bak ya, Allah senin belanı versin. Hileci çocuğu. Hilecinin tekisin ya. E, hile yapıyor abi. Kimse bana gelip senden kaynaklı demesin. Bak ben pası geç veriyorum ama o pas bana basabiliyor. Pres yapabiliyor. Allah seni belanı versin. Oh. Kesmeyeceğim buraları. Hiçbir yeri kesmeyeceğim. Hiçbir yeri. Bak geçemiyorum abi. Geçemiyorum. Kıracağım ekranı şimdi ya. Oo. Saçma sapan bir challenge. Saçma sapan bir maç. Abi analogu ittiremiyorum ki ya. Bu ne abi? Bak bekliyor. Kendi bekliyor. Vallahi billahi kendi bekliyor lan. sıfır sıfıra yatacağız. Başka hiçbir şansımız yok. Çünkü çıkmıyor. Allah'ın belası Oliver Kahn çıkmıyor. Şansımıza gitti, çizgi kalecisi denk geldi. Ya pasa bastım, top sürdüm kafayı. Neden bunu yapıyorsunuz ya? Abi niye işlemiyor benim bastığım paslar ya? Ya son dakika yedik ya. Olur abi, imkansız bir şey bu ya. Son dakika yedik ya. Lan seksen sekizde gol mü yenir? Hiçbir şans olmaz bir insanda ya.
Vallahi gram şansımız yok lan. Yemin ediyorum gram şansımız yok ya. Mbappe atsan o pası zaten golü atacağız ha. Çocuk sürecekti çizgiye kadar. Olacak iş değil. Allah belasını versin ya. Yahu abi. Ömer, Ömer, Ömer. Var ya elimden kaçtı ya. Bu challenge'a denk geldi ya. Vallahi denk geldi ya. Başka videoda görüşünceye kadar böyle saçma sapan challenge'lar yazın arkadaşlar. Yapacağım. Vallahi yapacağım. Hoşça kalın. Bay bay.